Soru otuz bir. Mavi renkli ve sarı renkli özdeş beş tane ikizkenar üçgen verilmiş. bir, iki, üç, dört tane mavi şu şekilde, sarı da bu şekilde koyuluyor. Yani tepe açıların bir, iki, üç, dört tanesi bir taban açısına eşit demek bu. Yani bu tepe açısına x dersen, x demeyelim, x burada yermiş, x diyor. Y dersen taban açılar dört y, dört y. Toplam dokuz y eşittir yüz seksen derece iç açılar toplamı. bir y yirmi derece. O zaman şundan her biri yirmi derece, yirmi, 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 yirmi. Şimdi bakın burada şuradaki x açısını soruyor. Şu ikizkenar üçgende bakın tepe açısı yirmi, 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 seksen derece. Şu ikizkenar üçgeni şöyle çizeyim size. Taban açıları biri bu, biri de bu. seksen tepe açısı ise yüz seksenden seksen çıkar yüz. ikiye böl elli, elli. Burası da elli. Burası yirmi idi. elliden yirmi çıkar. X'e otuz derece kalır.